Arkadaşlar, cebinizde 150 bin lira var ve gidip piyasanın en iyi televizyonlarından birini aldınız. Samsung S95D veya LG G4 OLED. Eve geldiniz, kurdunuz, görüntü muazzam. Ama benim kanaatim şu: o televizyon gerçek gücünün sadece yarısını kullanıyor olabilir. Hadi canım, o kadar para verdik demeyin. Bugün neden evinizde kral bir TV olsa bile yanına mutlaka vezir bir TV Box koymanız gerektiğini teknik verilerle ama herkesin anlayacağı dille anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Samsung'un 2025-2026 sezonu için amiral gemisi S95D OLED. Türkiye fiyatı şu an yaklaşık 140.000 TL ile 150.000 TL arasında değişiyor. Bu cihaz tam bir canavar. Ekranı glare free, yani parlama yapmayan özel bir kaplamaya sahip. 1700 nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Bu ne demek? Yazın öğlen vakti güneş salonunuza vursa bile filmdeki karanlık sahneleri sanki geceymiş gibi net görürsünüz demek. Ayrıca 144 Hz yenileme hızı var. Yani ekran saniyede 144 kez güncelleniyor. Oyun oynarken görüntü asla takılmaz, çok akıcıdır. Ama işte o ama kısmı şimdi geliyor.
Birinci sebebimiz hız. İnanması güç ama 150 bin liralık bu televizyonun arkasındaki internet kablosu girişi, yani Ethernet portu, çoğu modelde hala 100 megabitle sınırlı. Şöyle düşünün, altınızda Ferrari var ama otoban kuralı gereği en fazla 100'de gidebiliyorsunuz. Eğer evinizde yüksek kaliteli, yüksek bitrate'li 4K filmlerden oluşan bir arşiviniz varsa, bu filmler saniyede 120-150 megabit veri akışı isteyebilir. Televizyonunuzun kapısı 100 megabit olduğu için bazı sahnelerde kakılmalar yaşanabilir. Ama Nvidia Shield TV Pro veya Apple TV 4K takarsanız onların kapısı gigabittir, yani 1000 megabit. Veri 10 şeritli otobandan akar gibi gelir, en ağır filmler bile rahatça oynar.
İkinci sebep, ses. Sinemadaki o gümbür gümbür sesi evde istiyorsunuz. Gittiniz pahalı bir ses sistemi aldınız. Ama kötü haber, televizyonunuzun içindeki Netflix, YouTube veya Disney uygulamaları sesi sıkıştırarak gönderir. Tıpkı taze sıkılmış portakal suyu yerine konsantre meyve suyu içmek gibi. Biz buna lossy, yani kayıplı ses diyoruz. Dolby True HD veya DTS-X gibi kayıpsız ses formatlarını televizyonun kendi uygulamaları genellikle veremez. Nvidia Shield TV Pro gibi bir TV Box ise bu sesleri bozmadan ham haliyle ses sisteminize iletebilir. Helikopterin pervanesi tam tepenizde dönerken sesi sıkıştırılmış değil, yönetmenin duyduğu gibi duyarsınız.
Burada önemli bir detay daha var. TV Box'ı ses sistemine bağladığınızda ses sinyali televizyona uğramadan doğrudan ses sistemine gider. Yani kaynak, TV Box, ses sistemi şeklinde çalışır. Buna ham ses aktarımı, yani bitstream pass-through denir. Televizyonun kendi uygulamalarında ise ses önce TV tarafından işlenir, sonra ses sistemine gönderilir. Bu da bazı formatların dönüştürülmesine veya kalite kaybına yol açabilir.
Nvidia Shield veya Apple TV kullandığınızda Dolby True HD, Dolby Atmos ve DTS-X gibi kayıpsız formatlar bozulmadan ses sistemine ulaşır. Kısaca özetlersek, ses sistemini TV'ye değil, TV Box'a bağlamak teknik olarak daha doğru olandır.
Üçüncü sebep, yapay zeka ile görüntü büyütme. Televizyonunuz 4K ama izlediğiniz eski diziler veya birçok YouTube videosu 1080p ya da daha düşük çözünürlüktedir. Televizyon bunları kendi işlemcisiyle büyütür ama sonuç her zaman yeterince keskin olmayabilir. Nvidia Shield TV Pro'da ise bu iş için özel bir yapay zeka motoru bulunur. Cihaz düşük kaliteli videoyu analiz eder, eksik detayları tahmin eder ve görüntüyü daha keskin hale getirir. Sonuçta ortaya televizyonun tek başına ürettiğinden daha temiz bir görüntü çıkabilir.
Dördüncü sebep, reklamlar. Maalesef artık televizyonlarımızın menüleri küçük birer reklam panosuna dönmüş durumda. Samsung'un Tizen veya LG'nin WebOS arayüzünü açtığınızda, izlemediğiniz içeriklerin önerilerini ve sponsorlu alanları görürsünüz. Bu hem göz yorar hem de sistemi yavaşlatabilir. Oysa bir Apple TV 4K bağladığınızda, karşınızda sadece sizin uygulamalarınızın olduğu, tertemiz, reklamsız ve çok hızlı bir arayüz olur. Menüler arasında gezerken bekleme yaşamazsınız.
Beşincisi, oyun tarafı. PS5, Xbox Series X veya bulut oyun servisleri kullanıyorsanız, TV Box burada da avantaj sağlar. Televizyonların kendi işletim sistemleri daha çok film ve dizi odaklıdır. Oyun tarafında her zaman en hızlı ve en stabil yapıyı sunamayabilir. Nvidia Shield veya Apple TV gibi güçlü TV Box'lar, görüntü sinyalini daha temiz ve daha stabil şekilde televizyona iletebilir. Bu da daha düşük gecikme hissi, daha akıcı kare geçişleri ve daha stabil performans anlamına gelir. Özellikle GeForce Now, Xbox Cloud Gaming gibi servislerde TV Box üzerinden oynamak genellikle televizyonun kendi uygulamasına göre daha sorunsuz bir deneyim sunar.
Son olarak güncelleme konusunu söyleyebilirim. Televizyon üreticileri sattıkları modellere genellikle 2 ila 4 yıl arası yazılım güncellemesi verir. Sonrasında menüler yavaşlamaya başlayabilir. Ama iyi bir TV Box, televizyonunuzun akıllı kısmını tamamen devre dışı bırakır. Nvidia Shield 2019'da çıktı ama hala güncelleme alıyor. Apple TV modelleri de yıllarca güncel kalıyor. Yani televizyonunuzun paneli sağlam olduğu sürece sadece küçük kutuyu değiştirerek sisteminizi güncel tutuyorsunuz.
Özetle dostlar, Samsung S95D veya LG G4 gibi televizyonlar muhteşem birer görüntü panelidir. Ama akıllı kısmı, işi sadece bu olan profesyonel bir TV Box'a bırakmak, o panelden alacağınız verimi ciddi şekilde artırır. Görüntüye servet ödediniz. Eğer imkanınız varsa küçük bir bütçeyi de beyin takımına ayırın. Pişman olmazsınız. Yanlış anlaşılmasın, gidin illaki bir Nvidia veya Apple TV alın demiyorum. Ama piyasanın kralları da bunlar. Kabul etmek lazım.
Eğer videonun başında bahsettiğim gibi 150 bin liralık üst düzey bir televizyon aldıysanız, alacağınız TV Box'ta mutlaka o kaliteyi taşıyabilmeli. Yani gidip o canavar televizyona piyasadaki ucuz, ne olduğu belirsiz 500 liralık stick cihazları takarsanız Ferrari'ye tüp taktırmış gibi olursunuz. Peki kaliteli bir TV Box'ta mutlaka ne olmalı? Birincisi, lisanslı Dolby Vision ve HDR10 Plus desteği. Televizyonunuzun o muazzam parlaklığını ve renklerini kullanabilmesi için kutunun bu formatları desteklemesi şart. Eğer kutuda Dolby Vision yoksa Netflix'teki o canlı renkler soluk ve cansız görünür. Televizyonunuzun kapasitesi boşa gider.
İkincisi, AV1 kodek desteği. Bu, geleceğin teknolojisi. YouTube ve diğer platformlar artık videoları bu formatta gönderiyor. Eğer alacağınız kutu donanımsal olarak AV1 çözemiyorsa, işlemcisi zorlanır, cihaz ısınır ve o akıcı görüntüde takılmalar başlar. 2026 yılındayız. AV1 desteği olmayan cihazı kapıdan içeri sokmayın. Üçüncüsü, Gigabit Ethernet ve HDMI 2.1. Az önce bahsettik, internet hızı önemli. Ama aynı zamanda kutunun görüntü aktarım kablosunun, yani HDMI sürümünün de güncel olması lazım ki yüksek kare hızlarını 60 FPS, 120 FPS'i televizyona kayıpsız aktarabilsin. Son olarak L1 sertifikası, Widevine L1. Çin malı ucuz kutuların çoğunda bu sertifika yoktur. Bu sertifika yoksa, üyeliğiniz 4K bile olsa Netflix size filmleri çamur gibi 480p kalitesinde izletir. Özetle, televizyonunuz kral ise yanına alacağınız vezir de soylu olmalı. Apple TV 4K, Nvidia Shield Pro veya lisanslı Google TV cihazları gibi onaylı ürünlerden şaşmayın.
Buraya kadar bana katlanıp izlediyseniz kesinlikle beğeni butonuna da basıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teknolojiyle kalın. Hoşça kalın.